Başakşehir'le birlikteyiz. Evet Görkem kaptan, söze senle başlayalım. Müthiş mücadele. Nefesleri kesti.
Gerçekten müthiş mücadele. Ee, ilk başlardan beri maç sonuna kadar kıran kırana mücadele ettik. Maçın sonlarına doğru tabii biraz açıldık. Farkı da bulduğumuzu düşünüyorum. Rakip takım belki de şu ana kadar oynadığımız en iyi takım da, onları da tebrik ediyorum. İnşallah böyle devam edeceğiz. Finale doğru devam ediyoruz.
Evet Ahmet, sen de bitiş golünü, müthiş bir gol kaydettin. Senden de birkaç yorum alalım.
İyi bir takımız. Güzel futbol oynuyoruz. Sürekli galip geliyoruz. Alışkanlık haline geldi. İnşallah böyle devam eder. Takım iyi. Pozitif bir enerji var. İnşallah böyle galip gelmeye devam ederiz.
Evet Murat Başkan, sağına soluna aldın yıldızlarını. Senden de birkaç yorum alalım galibiyetle ilgili.
Ben her zaman söylediğim gibi e, takım arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. Hepsini tebrik ederim, hepsini kutlarım. Özellikle bugün misafir olarak aramıza katılan, aramıza gelen e, Ümit'e de e, çok teşekkür ediyorum bugün kırmayıp geldiği için. Kazandık. E, dediği gibi arkadaşlarıma galibiyete devam ediyoruz. Galibiyet serimize devam ediyoruz. E, iyi bir kadromuz var, oturmuş bir kadromuz var. E, ilk yarı birinci ve ikinci bölgedeki e, top çevirme sayesinde top oynama oranını çok e, en üst seviyelere kadar çıkardık. Ondan sonra e, oyunun ikinci yarısında üçüncü bölgeyi daha iyi kullanarak kanatlardan gelerek galibiyette büyük rol oynadık. Takım arkadaşlarıma gerçekten teşekkür ederim hepsine.
Evet. Başkan, bu maçta aynı zamanda hem kaleci hem de ileride Selahattin'e ayrı bir parantez açmamız lazım. Müthiş maç çıkarttılar onlar da.
Evet, gerçekten kalecinin bugün e, ipten aldığı toplar var. E, Selahattin'in enfes vuruşları var. Güzel e, kurtarışlar izledik. İkisini de tebrik ediyorum. Hepsini kutluyorum. Gümbür gümbür gidiyoruz. Şampiyonluk istiyoruz. Bu sene bizim senemiz.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.